Herkese merhabalar. Emziren annelerin en çok sorduğu sorulardan bir tanesi, emziriyorum ama meme ucu yaralarım bir türlü geçmiyor. Şimdi meme ucunuzun yara olması demek sizin bebeğinizi yanlış emziriyorsunuz demektir. Ne kullanırsanız kullanın, eğer bebeğinizi yanlış emziriyorsanız meme ucundaki hassasiyetiniz, oradaki çatlaklar hiçbir şekilde geçmez. O yüzden en başta doğru emzirmeyi öğrenmelisiniz. Bebeğiniz emmeye başladığı zaman meme ucunu değil kahverengi alanı ağzın içine yerleştirirseniz daha kolay bir şekilde hem memeyi kavrar, hem yukarıdaki kanallardan sütü aşağı indirir, hem de meme ucu sağlığınız e, gayet iyi olur. Bu noktada ne kullanabilirsiniz? Lansinoh meme ucu kremini size tavsiye edebilirim. Lanolin içeren e, Lansinoh meme ucu kremini elinizde azıcık alıp e, emzirme, emzirmeniz bittikten sonra hemen meme ucuna, o kahverengi bölgesinin her tarafını güzelce sürdüğünüzde e, meme ucunuzun e, hızlıca toparladığını göreceksiniz. Her emzirme sonrasında güvenli kullanabilirsiniz. Sil